Bugün Türkiye'nin en ünlü kaçış evlerinden birisindeyiz. Yarışmacılarımızın görevi bulmacaları çözerek onları kapatacağım bu odalardan en kısa sürede kurtulmak. Doping hafızayla hazırladığımız sorulara da doğru cevap verirlerse yeni ipuçları kazanacaklar. Ben de onları kontrol odasından takip edeceğim ve görmüş olduğunuz bu telefonlarla bana istedikleri zaman ulaşabilecekler. Bu arada arkadaşlar bir saatleri olacak. Bir saat içerisinde bitiremezlerse oyun bitmiş oluyor. Eğer ki bir saat içerisinde bitirebilirlerse de onlara güzel bir hediyemiz olacak. Hem içeri sorular sakladık arkadaşlar doping hafıza ile birlikte. Hem de burada elimde farklı sorular da var. Bu arada doping hafızayı hepiniz zaten biliyorsunuz ama ben yine de hatırlatayım. Türkiye'nin en büyük online öğrenme platformu. Böyle güzel videoya da destek oldukları için teşekkür ederim.
Şimdi Emirhan, amacımız soğuk bir yer bulmak. O yüzden bir keşife başlayalım. Şu ışıklarımızla beraber. Sağ, gel beraber bakalım. Nereye gidiyorsun?
Başlayalım ama nereden başlayacağımızı hiç bilmiyorum ki. Önce acaba etrafı falan mı incelesek biraz?
Olur. Bu heykelde kesin bir şey var bu arada.
Bir şey var değil mi? Bence de bir şey var.
Evet, kesinlikle.
Mesela bu ne?
Bitiremeyeceklerine yemin ederim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok zor. Bu arada gerçekten çok zor bir kaçış oyunu.
Yani şurada bir detay aramaya çalışalım. Burada bakıyorum böyle bir soğukluk.
Şimdi arıyorum ben gençleri.
Ne dayı mı? Telefon çalayım. Alo?
Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman bir saatinizi başlatacağım. İlk etapta etrafınızı keşfetmeye başlayın. Size tavsiyem odur. Farklı farklı nesneler göreceksiniz. Onları böyle bir yerde biriktirebilirsiniz. Daha sonrasında kullanmanız gerekebilir o nesneleri. Ama tamamen şaşırtmak için de bir şeyler bırakmış olabiliriz.
Yani diyor ki işinize yaramayan nesneler de var. Hani
Evet, sürenizi başlatıyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin de sanki pide siparişi veriyorum ya.
Dedi ki şeylerinizin hepsini toplayın bir araya. Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Nerede buldun? Ay nasıl alacağız?
Anahtarımı nasıl alacağız? Bilmiyorum.
böyle zıppırt arayacak mı acaba?
Bilmiyorum ki abi ya. Biz işimize bakalım.
Şimdi gel şunu buldum.
Evet, bu ne acaba?
Kerem'le Emirhan heykelin olduğu tarafa gittiler. Aslında en sonda ihtiyaçları olacak onlara.
Gizolar dolu.
Gizolara bakalım.
Tamam, bundan önce bak bütün nesneleri bir yere toplayın gibi bir şey söyledi.
Tamam.
3 tanesini bulduk zaten. Acaba bunları üst üste falan mı koyacağız? Öyle bir şey mi? Bu ne ki?
Hayır, bak bir şey söyleyeceğim. Bence şöyle bir şey olabilir mi? Yani bak, hani böyle açmak için rakamlar.
Başka bulabilir miyiz onlardan sence? Ne diyorsun?
Aslında ilk etapta mıknatıslı bir nesne var duvara bağlı. O mıknatısı alıp bir anahtarı çekmeleri gerekiyor. Ama bakalım ne zaman anlayacaklar onu.
Şimdi buna bir bakacağız. Ya bak şurada da şöyle bir detay var.
Bu kalsın bizde. Evet. Buralarda böyle bir detaylar var. Aa, evet.
Eğer ki uzun süre <laughs> bulamazlarsa bakalım belki doping hafıza sorularıyla yardımcı olmamız gerekebilir.
Çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Durun.
Dayı ben şu deliği bir değerlendireceğim ya. Bu çünkü sifon mu acaba? Ne bu ya?
Bu ne? Bak burada da bir kilit var. Bu kilidin anahtarı o.
Evet, olabilir.
Ama onu nasıl alacağız?
Bilmiyorum. Elim de girmiyor. Çubuk falan yok.
Saçma saçma.
O büyük, biraz büyük kaşar.
Tamam şuna bir deneyelim. Bu tarafa geldik.
<laughs> Bunun altında falan bir şey yok.
Gizay sandığın altına bakıyor.
Aha.
Aha oldu. Aha.
Kanki buna bir şey daha vereceğiz. Bir şey daha bulacağız buna.
Keremler tutturdular tanrı heykeline, o Mısır tanrısı heykeline dokunup duruyorlar. Halbuki onunla bir işleri yok ilk etapta.
Acaba bir anahtar infosu mu versen arayıp?
Hadi vereyim ya, daha oyun yeni başladı.
<laughs> Yeni başladı yeni ilk.
Tamam. Aynen.
Efendim?
Açılıyor mu diye baktık. Bir şey yok.
Açılmıyor. Denedim.
Açılmıyormuş evet, biz de öğrendik.
Kapı çalıyor.
Alo?
Çok yanlış yerlerde dolanıyorsunuz.
Kimden bahsediyorsun? Ben açtım şu an telefonu.
Evet, özellikle sen çok yanlış yerde duruyorsun Keremciğim.
Ama adamın eline koyduğum bir şey mantıklı oldu mu?
Yok, olmadı. Sana onu söyleyeyim öncelikle.
Peki bizim tarafımız?
Şimdi beni iyi dinleyin. Duvarda bir nesne var.
Bulduk. Bulduk.
Duvarda bir nesne var.
Top gibi bir nesne var. Ucunda da mıknatıs var.
Ha.
İlk etapta ona ihtiyacınız olacak.
Buldum.
Size bu kadar ipucu veriyorum.
Tamam. Tamam.
Daha sonraki ipuçları doping hafıza sorularıyla olacak.
Bu mıknatısla buldum. Şunu bunun içinden yapıp alacağız. <laughs> Bulduk, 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 bulduk.
Bu mıknatısmış dayıcım.
Evet.
Bu mıknatısla bir şeyi aktivite edeceğiz. Yok.
Yok, burada işe yarar bir şey.
Yanlış yerde gidiyorsun dedi.
Oh be!
Ye, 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 ye. <laughs> Tamam bunu. Dur, bunu mı açacağım? Şuraya açacağım, buraya açacağım. Aha. Ah. Bak, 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 bak. Tamam.
Saçma sapan bir şey deniyorum. Hani zıbuf diye bir şey açılır belki, ne bileyim ben de.
Beyler anahtarı bulamadılar mı hala?
Yok.
Gizay biz hiç ilerleyemedik.
Rüzgar, özgürlük falan filan diye. Ha bu simgeleri ona göre üstüne koyup acaba rakamları falan mı çıkartacağız? Bu ne? Ra diyor.
Ama dedi ki bak duvarda bir nesne var dedi, o mıknatıs dedi bir şeyle aktive oluyor dedi.
Şunun aktif oluyor ama bunun neresi aktif oluyor? Olabilir.
Kanki o aktive olursa ben videodan çıkarım.
İnanılmaz. Bak Keremler gerçekten çok rezaletler yani şu anda.
Aa bunlar mıknatıslı. Koy, koy, koy.
Kızlar maşallah tık tık biliyorlar ha.
Peki acaba kızlar oraya bir info mu verse niye bir takım olmuyorlar?
Buraya da koyduğum zaman aslında tamam. <laughs>
Evet.
Şunları koyacağız. Gel.
Ben bir Alper'i arayacağım. Ben bir ipucu istiyorum.
Sen bir info al abi.
Yani.
İpucu al.
Bence bunları altlı üstü zaten. İkisi farklı ya. Onu şuraya. Bu. Şuraya getireceğim.
Şimdi şöyle abi, biz materyali bulduk. Ne yapacağız?
Materyali buldunuz, onu gördüm. Yani iki kişi onu nasıl kullanacağınızı bir türlü çözemediniz, onu da gördük.
Odadan birazcık bilgi vereyim. Odada oldukça delik var.
Çok var, çok fazla.
Ben size doping hafıza sorusuyla yardımcı olayım.
Tabii. Emirhan odağını ver, doping hafıza sorusu geliyor. Evet.
Evet.
Keremciğim sen istatistikçiydin değil mi?
Tabii ki.
O zaman bu soru sana. Bir öğrencinin
12.
12 yanlış. Kapat.
<laughs> Bir daha alayım, pardon. Evet.
Bir öğrencinin ortalaması 70'tir. İki sınava girmiştir. Ortalamasını 80 yapmak istiyor. Kaç sınavdan 90 almalıdır?
Evet. Üçüncü sınavlama.
Hayır. Kaç sınavdan 90 almalıdır?
2 tane.
2 doğru Keremcim. Tebrikler.
Ben hallettim Emirhan, sana sekmedi soru. <laughs> Evet.
Hemen sağında bulunan bir tane fanus var.
Şu an sağımda bulunan bir fanus var.
Oradan materyali getirelim. Mıknatısla oradaki anahtarı çıkartalım.
Mıknatıslı orada anahtar varmış abi. Bir bakalım. Bakıyoruz abi.
Yani bu kadar basit bir sistemi bulamadıysanız
<laughs> Çok zor çıkarsınız buradan.
Şimdi ışık gibi akacağız. Rahat ol. Bay bay.
Aa, ben anahtarı kaptım.
Anahtarı kaptın şimdi.
Kaptım.
Bu anahtarı ne yapacağız?
kızlar göz ucuyla kızları izliyorum ve kızlar baya baya yardırıyorlar yani.
Bu neden farklı zaten? Bak diğerinin hepsininki yuvarlak, sadece bu kare. Yani burada bir şey var ama
Evet. Bir şey var.
Oo.
Çok şey var. Çok şey var.
Bir şeyler var.
Dur. Orayı bir...
Oradan tekrar bir şey almamız lazım.
anahtar almamız lazım. Evet, bir yerlerden almamız lazım. Çok sık. Gel soru soralım mı ya? Soralım. Soralım.
Abi heykelleri al gel. Benim bir tane fikrim var. Buradaki her şeyin ne olduğunu gördüm ben.
Bütün oyunu çözmüş Kerem, onu iddia ediyor.
Arkadaşlar şu an daha oyunun %5'ini bile bitirmediler. %5'i bile bitmedi. Yani benim bu ekipten hiç umudum yok.
Evet.
Bunda mıknatıs var.
Aha. Bunlar da yok değil mi?
Bak. Dokun, bir mıknatıs var.
Evet.
Bir yeri açacağız bununla, bekle. Ama şunu bir koyayım.
Bunlar daha işimize yarayacak gibi.
Aynen dur bekle.
Peki bir soru soracak bana, onun karşısında bilgi verecek.
Suyun 100 derecede kaynaması için aşağıdakilerden hangisi gerekir? A. Deniz seviyesinde olmak. B. Suya tuz atmak. C. Annenin çayı koyması. D. Ay tutulması. E. Mikrodalga ile bakışmak.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç soruların hiçbirini şey anlamadım ama deniz seviyesinde olması mı? Bir daha alabilir miyim? Doğru.
Evet doğru.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Doğru, bravo.
Teşekkürler. Tamam, ipucuyu verin. İpucuyu verin.
Şimdi o tablo var ya yaptığınız.
Evet.
Oradaki iplerin kesişim sayılarına bakmanız lazım. O sayılar çok önemli olacak. Oradaki şifreyi çözeceksiniz o sayılarla.
Şimdi anahtar olacak. Tamam. Kesişim sayılarında burada rakı yazılı. Ah, inanılmaz. 3, 2, 4.
Güler yüz şu şekilde. Anam.
Oo.
Korktum.
Oha! Bu ne? Bu mıknatıslı olan?
Bu bir şeyin ayağı dayı.
2, 3, 5, 4.
4. Hayır olmadı. İkisi de olmadı.
Bu olmak zorunda. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 5, 4.
Yok.
Hepsinin yanında var.
Bakıyorum.
Şurada da var.
Yok.
Aha! Bir şeyler bulduk. Oo!
Tamam, güzel başladılar en azından bir şekilde ama bunlar altıgenleri koymuşlar mı?
Şöyle ilerlesek 3 yap ilk. Sonra 2 yap.
3, 3. Yok.
Peki şu şuraya tam oturur mu? Kanki ben sana bir şey diyeyim mi? Çözdüm.
Ne abi, ne buldun?
Bak Anubis, Ra.
3, 5,
3, 5, 4. Yanlış yapmışlar. 5, 4 değil ki. 3 dedim.
2, 4. Hadi.
Dönmüyor. Açıldı, açıldı, açıldı.
Bu mu Ra? Telefon çalıyor.
Ra bu. Telefon çaldı. Tabii bak çözdük, bir ilerleme geldi. <laughs> Alo.
Telefona bak, telefona bak.
Altıgenleri iki takım da koydu mu acaba olması gereken yerlere?
Biz koyduk ve aldık oradaki materyali.
Tamam, onu teyit etmek için aradım. Tamam.
Biz oraları geçtik.
Hadi iyi kaçışlar. Bye bye. Bye bye.
Burada mantıklı geldi bana.
Evet abi, bunlar büyük ihtimalle buraya yerleşiyor.
Çünkü bunlar buraya oturuyor.
Evet, buraya yerleşiyor.
6 tane bulmamız lazım dayıcım o zaman.
Horo. Dur, burada bir yerde bir yazı var mı acaba ona göre yapacağımız bir şey? Veya bir simge.
Alo.
Simgelerin sayılarına bakmayı denediniz mi hiç?
Abi 5 var, 5 var.
Yok 5 var 6 var yine.
5 var, 5 var diyorsun.
Ha 5 var, 6 var pardon.
5 var, 6 var diyorsun. Bu sayılar peki belki sandığı açmana yardımcı olabilir mi acaba?
5 var, 6 var. Saygılar abi, kapatıyoruz.
Acaba?
Kapattık abi. İşimiz çıktı, şimdi arayacağız seni.
Bir tane ipucu yarıda bıraksana. Yarısında kal.
Vallahi ya bu kadar olmaz ya. Artık resmen ben yapıyorum arkadaşlar şu anda bu oyunu.
5 dakika döneceğiz.
Aklıma bir fikir geldi.
Buyur abi.
Duyduğumdan değil.
Evet.
Sandığın şifresi olabilir 5-6.
Oo, bunu bir denem.
Duyduğumdan değil. Ben öyle geldi.
Kesinlikle değil. Bize öyle geldi.
Şunlara göre diyeceğim ama hiç rama bir şey yazmıyor değil mi? Şu manyetikleri biz doğru dizdik eminiz.
O hadi buyurun.
Oo.
Dur dur, burada bir şey daha var. Bak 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 bak. İkinci basamakta bu olacak. Tamam mı? İkinci basamağa onu koy.
Ama
Keremlerin altıgenleri doğru yerde değil. Şimdi onları bir uyaracağım.
telefon.
Bakıyorum.
Gap bir altında.
Keremler artık telefonu da açmıyor.
Açmıyor.
Ya vallahi gidip basıp döveceğim ya Keremleri artık.
Açmıyor oğlum.
Ne bu? Lazım. Bunların acaba altlarında üstlerinde mesela tepelerinde falan bir...
Açıyoruz.
Telefona bakalım bir.
Alper Bey.
Keremciğim telefonu niye açmıyorsunuz abi?
Sinirli sinirli gel.
Bir ince işteydik de abi.
Ha, işiniz vardı. Tamam, tamam. Peki, tamam. Çok pardon, rahatsız ediyorum ya. Çok özür dilerim. Yerde altıgenler görüyorum da o altıgenlerin yerlerinde durması lazım.
He, hep. Tamam, şu altıgenleri koyalım.
Siz niye onları kafanıza göre alıyorsunuz ki? Koydunuz. Niye onları geri topluyorsunuz?
Şimdi biz yine aynı sistemi yapalım. Bu stabil kalması gerekiyormuş.
Dinlemiyor ki, kapattı. Ya böyle bir format var değil mi? Burada bilgi alınıp şey yüzüne kapatılır mı? Hamdi Bey var mısın yok musun da yüzüne kapatılıyor mu ya?
Dur bakalım. Ra, Horus, Nat, Tunet, Hosires. <laughs> Sallıyorum. Açılın ya.
Ra en üstte. Gap altında. Osiris. Ha işte. Ama her şey böyle açılmasın.
Evet ya.
Her şey böyle açılmadı. Beklemiyordum yine. Ne çıktı dayı?
Bu arada Keremler Gizayların önüne geçti.
Geçti mi?
Hani kaşla göz arası.
Hemen açtın ya.
Bunları koyduğum anda bu açıldı.
Şansa mı şey yaptın yani?
Yok bunlara yani koyduğumda bu açıldı. Sanırım bunu doğru yaptık.
Onu da öyle yapmamız lazım.
Ama işte buna göre başka bir kağıdımız yok ki. Ay tam zamanında.
Şu sandıktan çıkan haritayı gördünüz mü?
Evet haritaya bakıyoruz.
Kapağın içinde, sandığın içinde yani.
Aa! Aa! Yeni gördük. Kapat. İnanamıyorum.
Yani gözlerinin önündeki ipucunu göremediler. Onu söylemek durumunda kaldım ben de.
Abi not da var bir de.
Notu da alalım abi.
Aldık abi.
Şimdi not diyor ki aşağıdaki tanrıya teslim edildiğinde serbest kalacak duvarlar. Duvarlar itilince birleşecek iki dünya yıldızları göz göze gelecek.
Keremler zaten açmıyor. Allah sizi kahretmesin. Böyle oyun mu oynanır ya?
Açmıyor oğlum adam.
En üstte Ra.
Evet.
Sonra Nat. Heh, Tefnut 2, Tefnut 2, 3 Nat. Ay çok korkutucu açılıyor. Ne bu?
Abi bunun zaten odada çok da sokacak yer yok. O yüzden.
Değil mi? O artık malum yere bunu sokalım.
Asa Tanrı'ya teslim edildi. Gel gel gel. Buraya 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 buraya. Otur hayır koy koy.
İki tarafta aynı anda.
İki tarafta aynı anda asayı doğru yere koydu valla.
İle aynı yerde biraz
Aynı yerde miyiz?
Aa, onlar da yapacak. Biz de yapacağız. Duvarı iteceğiz.
Oo.
Gizo soktunuz mu?
Şimdi duvarı ittikten sonra iki takım birleşiyor. Bu saatten sonra artık birlikte yarışacaklar.
Şimdi duvarı iteceğiz.
Tamam geldik.
Haydi.
Ne kadar daha itilecek?
İnanılmaz! Çok zorlandık.
Şimdi ben bir telefonla bir konuşayım bir.
Ha, tamam ara.
35 dakika oldu, biz bitirdik.
Tebrikler gençler, bir araya geldiniz. Şifre olayında çok kötüsünüz. İsterseniz size bir soru sorayım.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Doping hafıza sorusu geliyor bir dakika. Evet, buyurun.
Bize de sor.
Çok çalışırsan her şey mümkün.
Bu cümleyle hangisi çelişir?
A. Emek olmadan yemek olmaz.
Tamam.
Makul. Evet. B.
Hedefine ulaşmak isteyen azimle çalışmalıdır.
Bu da okey.
Cepte.
Şartlar ne olursa olsun çabalayan mutlaka kazanır.
Şartlar ne olursa olsun çabalayan bir noktada kazanır.
Bir noktada kazanır değil, mutlaka kazanırdı.
Mutlaka kazanırmış.
E. Dayısı olan her zaman kazanır.
Dayısı olan her zaman kazanır abi.
Vallahi bu zor soruyu bildiğin için öncelikle Kerem'cim seni tebrik ediyorum. Gerçekten lisansının hakkını veriyorsun.
Ne demek, ne demek. İstatistik 9 yıl.
O zaman ben de size şifreyi söylüyorum arkadaşlar.
Evet. Şifreyi söylüyoruz.
Bir kere söyleyeceğim, ikinciyi söylemeyeceğim.
Sol taraftakini bir kere söyleyecekmiş, bir ikinciyi söylemeyecekmiş. Lütfen orada olalım.
Tamam.
Evet.
47 35
47-35 sol taraf.
37 40 39. Ay dur, kafam karıştı.
Kafası karışmış, bir saniye yazmayalım, evet.
35 benim.
Bir daha söyle oğlum, dur, hangisi?
O soldakini söyledim ya başta.
47-35 dediğin soldaki mi?
Tamam bak, soldakini söylüyorum.
Tamam.
Abi Mardin, İzmir.
Mardin İzmir 47-35 soldaki. Evet. İkinciyi hadi plakalarla söylesene, evet.
Abi ikinciyi plakalarla söyleyemiyorum. Söyleyemiyorum.
Tamam, sen söyle, ben sana söyleyeyim.
37.
37
37.
91'i söylesene bana plakayla.
91 yüreğim.
Evet, son 28 dakikaları var. Şifreleri de söylemiş olduk kolay bir soru sorarak. Benim bu kadar ipucu vermemize rağmen hala umudun yok bu arada.
Bir tanesini açtık.
Tamam.
Solu açtık.
Dur bakalım.
Aha açtı.
Şimdi
Aa, dönüyor bu arada. Burada bir şeyler oluyor. Dur dur dur. Al ışığını al.
Ben giremem ki. Girip tek tek mi geçeceğiz karşıya? Aa soru var, şey var.
soruyu alalım.
Soruyu alalım.
Al bakalım.
Osmanlı'da gerçekten var olan görev hangisidir?
Osmanlı'da gerçekleşen
Evet.
A. Zülüflü Baltacı.
Evet.
B. Reis Kadısı.
Evet.
C. Vereal Nazırı.
Evet.
D. Şeyhülmeme. E. Nakkaşı Filtreci.
A diyoruz.
Yani B ile A arasında kaldım. Hani Reels kadını mı?
Real.
Ha, Reels kadısı. Hani o dönemde vardı Reels.
Reels.
Evet. Ama A diyelim. Ne diyorsunuz?
A diyelim.
Bence de A diyelim.
Biz A diyoruz. A! Böyle bir şey. <laughs>
Biz A diyoruz.
Tamam, doğru.
A diyoruz diyor.
Doğru cevap, dönün geçin diyelim onlara.
Gel, o geldi zaten.
Cevap A mı?
Silindire girip dönebilirsiniz.
Profesör neredesin?
Oo!
Ulaşınca söyle.
Tamam. Çıktım. Buyurun.
Hadi git.
Döndürün.
Döndürdüm. Tamam mı? Korkma kız. Geliyor, Nisa geliyor. Hadi geç. Hazır mısın? Hoş mu?
Şimdi burada zaten bir telsiz melsiz bir şeyler var.
Evet.
Bunları bir alalım.
Bu ne?
Burada da bir emek var şu an.
Burada da bir emek var.
Çalışıyorlar.
Emek var ama bakalım başarıya ulaşacaklar mı?
Arkadaşlar bu görevi sadece sizlerin başarabileceğinden emindim. Az kaldı, dünyayı kurtarabilirsiniz demek ki. Size bıraktığım ipuçları işe yaramış. Duvarı geriye itmeyi başararak...
Duyabiliyorsanız ellerinizi havaya kaldırın lütfen.
Ay!
Bundan sonra bu telsizle iletişim kuracağız. Şimdi erkekler ellerini kaldıracak. Kadınlar çökecek.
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 Çökün. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kameramanlar tek ayak üzerinde.
Kanki 24 dakikamız var. Okey mi bu?
<laughs> Ya şaka yapıyorum oğlum, deli misiniz ya?
Tamam.
Okey.
Tamam.
Şuradaki yazıya niye bakmadık? Son fani odaya adım attığımda duvar geri itilmeli.
Duvara geri itilmeli.
Nasıl yani?
Bunlar ne?
Son fani odaya adım attığımda
Tekrar aynı sisteme geri gidiyoruz.
Tam ipucu verecekken kapının geri itilmesi gerektiğini anladılar.
İttiriyoruz. 1, 2, 3.
Haydi.
Oh. Aa.
Şimdi kapının açılmasıyla birlikte aslında sağ ve sol tarafta yeni ipuçları çıktı. Bakalım onları fark edebilecekler mi?
Şimdi meydan bir genişledi, o açıdan iyi. Şimdi bu çıktı piyasaya, o çıktı piyasaya.
Bakalım Kerem sanki çözdü.
Burada yok.
Kerem bu burası değil ya. Bu kesinlikle onunla alakalı bir şey bence.
Evet.
İyi gidiyor.
Aslında doğru düşünüyor ama yanlış yere tutuyor manyetiği. Aslında duvardaki nesnelere tutacaklar manyetikleri ve oradan sağ tarafta mı manyetik, sol tarafta mı onu anlamaları gerekiyor ama
Bize bu sefer doğru infoyu verdi aslında. Orada sürmeye akıl ettiler.
Tamam Keremcim, sol taraftaki kapıda bir doping hafıza sorusu var yukarıda.
Evet.
Soruyu okuyup doğru cevabı bulursanız ipucunuz geliyor.
Soruyu okuyoruz.
Osmanlı'da saray mutfağının adı nedir? A. Enderun. B. Harem. C. Divan. D. Matbaa-ı Amire. E. Yemekhane-i Şahane.
Yemekhane diye bir şey olamaz. Ben diyorum ki Enderun'da değil, D şıkkı matbaa amire mi?
Doğru cevap D şıkkı olacak.
Yes!
Evet, o manyetik var ya elinizdeki. Duvardaki tahtaya sürteceksiniz arkadaşlar onu.
Biz onu yaptık.
Yaptık abi onu.
Hangi tarafta manyetik hissederseniz ufak piramitleri o manyetiklere göre konumlandırmanız gerekecek. Benden size bu kadar ipucu.
Son.
Son.
Sol.
Ne çıktı?
Şapkadan tavşan.
Ve şu anda ulaştılar sandığın içindeki malzemelere.
Şapkadan tavşan.
Ay hepimize şapka var.
Ben takarım.
Ay şapka var.
Hemen taktılar.
Gözler kapıları kapanınca gözler serbest kalır. Mızrağın anahtarı.
Size ufak bir ipucu vereceğim. İnsan nereden geldiğini unutmamalı.
Yani şimdi öyle konuşmayalım.
Topraktan. <laughs> İnsan neden geldi bunu?
İnsan nereden geldiğini unutmamalı.
Aslında geri dönmeleri gerekiyor burada. Onu anlatmaya çalıştım ama bakalım anladıkları kadar.
Anneden babadan dendi ama topraktan.
Anneden babadan.
Ne bileyim. Topraktan mı? Nerede? Aa, geliş yerimize mi geri döneceğiz?
Bravo Gizay.
Oğlum, oğlum yazıyor ya burada bir şeyler. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 1, 2, 3.
Ben ne dedim?
Bunlar işte.
Heh, şifreleri buldular. Helal olsun lan size.
44 4 5 5 yapsana.
34 4.
4 4 4.
Benimki de 44.
Hadi bakalım bir şey deniyoruz şimdi.
Ben açtım. Açıldı. Aa, açamam kapıyı.
<laughs>
Yol.
Haberleşiriz.
Tamam. Bay bay. Aa, ayrı odalara girdik. Şuraya asacağız. Ayrı mı takılacağız?
Yani kafamızda bir şapka var.
Evet, şapkaları bir yere bırakacak.
Kızlar çok hızlı fark ettiler. Keremler hala keşfedemediler.
Bu ne? Kerem!
Evet.
Bir şey açıldı. Şapkalarınızı astınız mı?
Şapkalarımızı asıyoruz.
İşte şunu akıl ettiniz ya.
Heh. Helal olsun, bravo.
Şapkalarınızı astınız mı?
Kapının üstüne asın.
As dayı bir tane.
Sonra yukarıdan bir şey açılacak.
Biraz ittirmeleri lazım.
İttirin. Şapkaları tam oturtun. Bütün şapkaları takın oraya bak. Boş kalmasın.
Başka şapka var mı?
Var. Burada. Al biri sizin biri bizim.
Kapı açılacak herhalde artık ya. Böyle bir mekanizmaya gerek var mıydı? Wow.
Astınız mı?
Evet.
Ortadaki şey ne yapıyor? Oynuyoruz.
Aha.
Anladım.
Şu topu şuraya alacağız.
Son 3 dakikanız kaldı. Hatta 3 dakikadan da daha az. Ve daha %20'si daha var oyunun.
Neredeki top?
Buradan çekeceğiz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hayır oraya değil, oraya değil, oraya. Hadi. O yöne değil lan, terse.
Yes, yes, yes.
Bir tanesi düştü. Ne yapacağız?
Şu an yaklaşık %80'ini bitirdiler.
Kerem topu düşürdünüz mü?
Abi.
Biz düşürdük.
Belki bitirirler ama çok zor artık.
Başka bir şey yapacak mıyız?
Evet. Tamam bekle, sakinleş.
Evet.
Topun üstünde sayılar var, gördünüz mü?
Top, evet gördük.
Şimdi o sayılar tahta asanın üzerindeki şifreyi açmanızı sağlayacak sayılar.
Arkadaşlar burayı açacağız. Çabuk gelin. Söyle bakalım.
Söylüyorum.
Söyle.
4.
Son bir dakika.
Son bir.
3, 5, 3 sayı mı var? Son sayı yok.
Şu an yanlış yerdeler.
Bak yazıyor ki nokta var yanında arkadaşlar.
Süreniz bitti.
Süremiz bitti mi?
Süremiz bitti de abi kilit açılmıyor.
Evet, geliyorum. Bekleyin orada, geliyorum.
Şifreleri girdik abi, bekliyoruz. Biz de bekliyoruz yani.
Evet.
Bitiremediler ama çok az kalmıştı. Şimdi hep birlikte bakalım bu kaçış oyunundan nasıl kaçılıyor.
Ya nasıl yapamadık ya?
Gençler, çok ama çok yanlış yerdesiniz.
Çok yanlış yerde mi?
Evet, asa dendi size değil mi? Asa. Peki niye gelemediniz biliyor musun Keremciğim?
Niye?
Şurada bir tane kağıt unuttunuz, gel. Yani bayağı da yerde ortada duruyor bu arada.
Sanmıyorum. Bunu sonradan koydunuz.
Evet. Nasıl düştü bu ya?
O yukarıda.
Düştü bununla beraber.
Evet, evet. Sizde düşmedi bu arada.
Bizde düşmedi.
Sizde düşmedi.
Ya inanılmazsınız.
Size düşmüş.
Sen tam o an bizi aradın ya.
Evet.
Kardeşim oraya gitti. Ben de bununla uğraşıyordum.
Ha, ben dikkatinizi bozdum. Tamam.
Evet.
Gelin size anlatayım. Gelin. <laughs> Gelin, gelin.
Kağıdı görmedik ki. Hiç görmedik, hiç görmedik.
İnanılmazsınız ya. Bu yüzden kaybettik, farkında mısın şu an?
Ama bakan göz görmüyor bazen böyle tansiyon düşük.
Daha sonrasında da buradaki şifreleri de çözdükten sonra buradaki çıkış kapısından çıkacaktınız. Ama o kadar komik gözüküyordunuz ki bu arada yani o bağırırken şey yaparken falan yani.
Çok heyecanlı ve güzeldi.
Çok komikti aynen.
Güzeldi, güzeldi.
Eğer kazanmış olsaydınız hepinize doping hafızadan İngilizce paketi hediye edecektik. Ama ne yazık ki olmadı. Ben de bunu neye karar verdim? Sevgili izleyicilerimize hediye etmeye karar verdim. Arkadaşlar aşağıda en çok beğeni alan 4 yoruma doping hafızadan İngilizce paketini hediye edeceğiz. Buradan kendilerine de tekrardan teşekkür ediyorum ve gençler size de çok teşekkür ediyorum. Eğlendik günün sonunda.
Eğlendim. Çok güzel.
Hepinizin eline sağlık. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.